Merhaba sevgili yükselen ikizler, 2026 burç yorumlarına hoş geldiniz. Şöyle detaylı bir 2026'yı konuşalım. Bu süre bize yetmeyecek ama zamanın aktığını da bize göstersin bu kum saatimiz. Evet sevgili dostlar, 2026 bakalım sevgili yükselen ikizlere neler getirecek. Hemen senenin başında bir Venüs Güneş kavuşumumuz var. Bununla başlayacağız. Bu bize bir referans veriyor çünkü 23 Mart tarihine gidip bir bakacağız. 2025 23 Mart'a herkes bir gitsin baksın bakalım ne yaşadınız. Şöyle bir hafta öncesi bir hafta sonrası, yani Mart ayının ikinci yarısı diyebiliriz. Kimle tanıştınız? Aklınızdan neler geçti? Bir iş fikri gelişti mi? Parayla ilgili, parasal kazançlarla ilgili bir şeyler düşündünüz ama o dönem henüz hayata geçirmediniz mi? Ya da bir tanışıklık oldu belki ama bir ilişkiye dönmedi. Belki de işte bütün bu gündemler 2026 Ocağın hemen ilk haftasında şekillenecek. Çünkü 23 Mart tarihinde Venüs ve Güneş iç kavuşum yapmışlardı. İşte o iç kavuşum sırasında tohumlarını attığımız konular Ocak ayının ilk haftasında, şöyle bir hafta öncesi bir hafta sonrası dahil edebiliriz tabii ki yine. Su üstüne çıkacak, şekillenecek, hayatımızda kalıcı olarak yer alacak diyebiliriz. Ve Venüs demişken 2026 yılında bir Venüs retromuz daha var. O da 3 Ekim 2026 ile 15 Kasım 2026 arasında. Buradaki Venüs retrosu Akrep Burcu'nda başlayacak. Yani sizlerin sağlık evinde, 5. 6. evinizde. 6. ev mesleğimizi de anlatıyor, sağlığımızı da anlatıyor, günlük rutinlerimizi de anlatıyor, evcil hayvanlarımızı da anlatıyor. Ve daha sonra Terazi Burcu'na, sizlerin 5. evine doğru gerileyecek bu Venüs retrosu. 6. evde biraz belki sağlık konuları ile ilgili rahatsızlıklar nüksedebilir, tekrar böyle ortaya çıkabilir. Ama sonuçta çözümleri de gelecektir diye düşünüyorum. Daha sonra 5. evinize gelecek. 5. ev aşk, ilişkiler, çocuklar, flörtleri, riskli yatırımları ve yeteneklerimizi anlatıyor. Değil mi? 5. evdeki bir Venüs retrosu biraz aşk hayatını karıştırabilir. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bazı ilgilenmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Belki ne bileyim o dönemde işte okullarda yeni açılmış olacak falan, belki harcamalar artmış olabilir gibi. Ama 5. ev yeteneklerimizi anlatıyor. Buradaki bir Venüs retrosu, Terazi burcundaki bir Venüs retrosu özellikle yeteneklerimizden belki bir hobiyle birlikte bir iş çıkartmak, onlardan böyle güzel bir şeyler ortaya çıkartmak, sanatla ilgilenmek, belki edebiyatla ilgilenmek gibi durumlarda getirebilir.
Peki ay düğümleri nerede? Ay düğümleri biliyorsunuz kadersel yolculuğumuzu anlatıyor. Ay düğümleri 27 Temmuz'a kadar Başak Balık aksında olmaya devam edecek. Ay düğümleri sizin 4. ve 10. evlerinizden geçiyor. Eğer şöyle 2025 Ocak ayından beri taşınmadıysanız 2026 27 Temmuz'a kadar bir taşınma gündeminiz söz konusu olabilir. Bu bir ev alarak taşınmak da olabilir. Belki başka bir şehre, belki başka bir ülkeye taşınmak da söz konusu olabilir sevgili dostlar. Ama 4. ve 10. evden geçen ay düğümleri aynı zamanda iş değişikliği getirebilir. Özellikle burada Kuzey Ay düğümü 10. evinizde olduğu için iş hayatında yükselmek, terfi almak, güçlenmek ya da kendi işinizi kurmak açısından fırsatlar getirmeye devam edecek. Ne zamana kadar? 27 Temmuz'a kadar. 27 Temmuz sonrası ay düğümleri Güney ay düğümü Aslan, Kuzey ay düğümü Kova hattına geçecek. Sizin 3. evinizle 9. eviniz arasında. 3-9 aksı astrolojide bilgi, öğrenme, derinleşme ile ilgilidir. Özellikle Kuzey ay düğümü burada Kova burcunda olduğunda yükselen burcunuzda da çok güzel bir üçgen açı yapacak. Yeni şeyler öğrenmek, derinleşmek, bu spiritüel konular da olabilir, inançlarla ilgili konular da olabilir, felsefeyle ilgili konular da olabilir. Ama kendinizi derinleştirdiğiniz, daha çok şey öğrendiğiniz, biraz böyle bilgelik adımları attığınız bir dönem olabilir açıkçası sevgili yükselen ikizler. 9. ev yurt dışı yabancıları anlatıyor. Belki yurt dışına taşınmak istiyorsanız eğer bu dönemde de fırsatlar çıkabilir Kuzey Ay düğümü 9. evinizdeyken. Ama her halükarda böyle zihinsel anlamda kendinizi çok güçlü bir şekilde ifade ettiğiniz bir dönem olacağına kesinlikle garanti verebilirim şimdiden. Neden? Çünkü 30 Haziran'da da Yengeç Burcu'ndan Aslan Burcu'na geçecek bir Jüpiter'imiz var. 3. evinize geçecek Jüpiter Aslan Burcu'na. 3. ev ben nasıl düşünüyorum, beynim nasıl çalışıyor, kendimi nasıl ifade ediyorum. Aslan demek güçlü ifade etmek demek. Jüpiter demek kitlelere yayılmak, sesinizi kalabalıklara, çok daha fazla kişiye duyurmak anlamına geliyor. Demek ki 30 Haziran sonrası önce Jüpiter'le sonra 27 Temmuz'da ay düğümleriyle birlikte kendinizi güçlü, enerjik bir şekilde ifade edeceğiniz bir dönemin geldiğini söyleyebilirim sevgili dostlar. 30 Haziran öncesi Jüpiter Yengeç Burcu'nda, yani hala para evinizde olacak. Şimdi Tabii ben bu videoyu çekerken Jüpiter Retro'da şu an. Belki bu aralar, yani işte 2025'in sonu döneminde biraz parasal anlamda daralıyor olabilirsiniz. Sizi evren yoruyor olabilir. Gelecek paralar gelmeyebilir. Gecikmeler yaşanabilir. Ama bu Jüpiter Retrosu bitip Jüpiter tekrar ileri harekete geçtiğinde 30 Haziran'a kadar kazançlarınızı artırma yönünde çok fazla etki veriyor. Özellikle ilişkisi olanlar, evli olanlar için söylüyorum. Jüpiter 7. evinizin de yöneticisi. Dolayısıyla hayatınızdaki kişinin kazançlarının artışıyla birlikte sizin de gelirlerinizin artabileceği bir döneme işaret ediyor bu dönem sevgili yükselen ikizler. Peki Satürn nerede diyorum ama Satürn'e geçmeden şöyle kısa bir formülü söylüyorum sizlere. Satürn daraltır, sınavlara tabi tutar, yorar. Jüpiter bolluk, bereket, şans, kısmet getirir ve hayatımızı genişletir. Satürn bizi yorar ama daha güçlü, daha sağlam bir şekilde hayata devam edebilmemiz için yorar. Satürn nerede? Balık burcunda, değil mi? 10. evinizde, kariyer evinizde, statü evinizde. Evet, işinizle ilgili Kuzey Ay düğümü de orada. Bir yandan fırsatlar geldi ama bir yandan da açıkçası daha düzenli, disiplinli, sistemli, planlı, programlı hareket etmeniz noktasında Satürn sizi yordu, değil mi? Şöyle bir 2023'ten beri bir gidip bir bakın bakalım. Gerçekten de bunu yaşamış olmanız gerekiyor. Daha böyle işinize dört elle sarıldığınız, daha düzenli, daha disiplinli, daha sistemli çalıştığınız, eminim bunun da karşılığını aldığınız bir dönem olmuştur. Satürn 14 Şubat sonrası nereye geçiyor? Koç burcuna geçiyor. Sizler için harika bir alan. Koç burcu 11. eviniz. 11. ev sosyal çevremizi anlatıyor. Kalabalıklar, gruplar, dernekler, vakıflar, yardım kuruluşları, siyasi partiler, kurumsal şirketleri anlatıyor. Geleceğe dair hedeflerimizi ve hayallerimizi anlatıyor astrolojide. Demek ki Satürn şimdi de sizi bu alanlarda 2028'in Nisan ayına kadar bu alanlarda yeniden yapılandıracak. Sosyal çevrenize şöyle bir ayıklamalar yapabilirsiniz orada. Size hizmet etmeyen, sizi üzen insanlardan kurtulabilirsiniz. Üye olduğunuz bir dernek, vakıf, yardım kuruluşu vardır. Belki buradan ayrılabilirsiniz, başka bir yere geçebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama 11. ev ne dedik? Geleceğe dair hedeflerimiz ve hayaller evi de kendinize yepyeni hayaller kurduğunuz, yepyeni bir vizyon çizdiğiniz bir dönem olacak. Demek ki Satürn 11. evinizdeyken.
Evet sevgili dostlar, Merkür Retroları, diğer gezegen geçişlerini biliyorsunuz aylık videolarda zaten paylaşıyor olacağız. Ama 2026 ana hatlarıyla bu şekilde geliyor sevgili yükselen ikizler için. Herkese mutlu, sağlıklı, başarı dolu, harika bir 2026 diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.